Oyun Rehberi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kampi Rehber videosuyla daha karşınızdayım. Wolfteam yeni serimiz dediğim Wolfteam oynayacağım. Sorunu çözdüm. Oyun dosyalarıyla birlikte tamamıyla sildim. Şu an arkadaşımın şeyindeyim. Çarındayım arkadaşlar. Bayağı girmiyormuş, geliştir dedi. Ben de girdim, geliştiriyorum. Videoda çekeyim dedim. Güzel 8 bit var çarında. Daha bugün açtık. Hemen başlıyoruz zaten. 8 biti biliyorsunuzdur. Oyuncak silahı da deniliyor buna. Bayağı güzel bir silah bana sorursanız. Alamadım. Hadi lan.
Hepsini dinliyorum.
Oh be. Silah bayağı güzel ya.
Oo.
Huh! Dediğim gibi Ömer Taytak ve benim çarım değil, arkadaşımın çarı. Geliştir dedi.
Eliniz ve eşiniz için.
Ben de geliştiriyorum. Bu sırada enter ve geri tuşum nedense çalışmıyor. Bir de F2.
Başla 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 başla.
Yani videoyu durduramayabilirim, özür diliyorum.
Emre 99 yedi.
Lan hadi ya. 2 saattir vuruyorum.
Başla başla başla.
Salak işte ya. Hadi be. Alamadım ben, mermim bitti.
Şey yapın. Kitle kontrolü alın. Kitle kontrol acayip sinir olurlar. Evet.
Evet, 6-0 gidiyoruz. Bayağı iyi.
Ben kitle kontrol vermiyorum. Vermiyorum kitle kontrol. Morda diyor. Ama ben bunu ne alacağım biliyor musun? Dur. Dur mor.
Çıkan ilk özelden de kurtulduk.
Alamadım alamadım.
Evet, kükrüyorlar.
Aa, dur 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 dur.
Yalnız canım iki bir bok yapabileceğimi zannetmiyorum. Evet.
Dur
Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Bir bakalım. Evet.
Dur efsane.
Yine alayım.
Sade yok. Şey ne Fiora?
Bir arkadaşlar, çağrı ortak olur musun falan derseniz ortak yok.
Ya kanka
Ama ben sizin çarına, yani güçlendir dediğiniz çarlara güçlendiririm.
Ama senin çarını ortak alalım dersen olmaz. Ama güçlendirmemi istediğiniz çarları güçlendiririm. Bir de benim çarım varken siz çarınızı çalmam, öyle bir şey düşünmeyin. Bayağı iyi gidiyorum şu an. Arkadaşlar. Lan bir gebertemedin lan, bir gebertemedin ya. Hadi be. Evet, iki sniper. Benim iyi olduğum bir şey daha. Ama bu sniper'da o kadar iyi değilim ya. Mesela normal sniper'da ona headshot atardım ben. Allah! Özel geldi. Evet.
Hayır, dörtten fazla ya. Bende de şey var. Tel lazım.
Gidelim şuradan.
Tel getir.
Evet almış.
Ya bırak ya. <laughs>
Tabancayla aldım.
Yok aga.
Özeli tabancayla almak.
Var.
Bu videonun adı özeli tabancayla almak.
Aa, o iğrenç oldu.
Evet. Aldım. Bir bakayım video kaç dakika olmuş. 4 dakika bir el daha kurtarır. Hey, güzel oynuyordum. Kendimi tebrik ediyorum ben yani. Hadi bakalım, birinci sınıf her oldu arkadaş. Başlat. Hemen ben yöneteyim zaten, hemen hızlı olsun diye.
Ne?
Yine öyle performans gösterirsem eğer çok mutlu olacağım. Hemen başlasın.
Ha?
Şu an video inşallah ses kaydediyordur. Diken üzerinde oynuyorum. O bu ne ya?
Bak
Oo, kıyafetler şekil beyler. Ne diyorsun lan sen? Allah da al ya. Bir kere kullanıyorsun zaten, al.
Hayır.
Şöyle bir el bomba atalım. Şöyle enter'a basıyorum. Bir şey olmuyor. Ya, bozuk.
Ne yapmışım? Ne yapmışım?
Lan hadi lan. Bebek gibi saklanma. Aa, biri girdi.
<laughs>
Silahları değişiyoruz.
Ama bizden
Şerefsiz bak, vermeyecek.
Oh.
Alırım.
Jing Pro. <laughs> Yo, benim ADC'm de iyidir ya.
Oğlum senin neyine lan oyun?
Ya keşke mor kalmasaydık ya.
Senin neyine? Oh shit. Oo, aldı.
Abi.
Güzel aldı ama.
Oha, o Q.
Da ben hemen bir krallığı almam lazım.
O Q bana biraz
Şöyle hemen beyler, hadi hadi hadi. Seri seri seri. Alıyoruz. 10 dakika sürem olduğu için ben de camda. Şöyle.
Güzel.
Ya alamadım tüh. 3 alacağım. 3 3 3 3 3 neydi lan? Bu ne lan? Ha. Bu da iyi bir silahtır.
Ben burada bitirdim.
Of, keşke adama o silah vermeseydim. Lan! Ulan yeter artık.
Uba.
Alacağım bunu.
Sıkıntı yok. Onu çok hasar yedim. Çok hasar yedim.
Aldık. Güzel, dur benim silah aldırmam. Lan abi onu bizden sandım ya. Of, abi çok kötü oynuyorum. Sen kimin silahını alıp kimi vuruyorsun lan velet? Aldık. Ben SG.
<laughs>
Uf shit.
Vazgeçtim
Evet aldım.
Hmm.
Hadi be.
Biri bana vurdu, biri oradan vurdu.
Dediğim gibi arkadaşlar, güçlendirmesini istediğin çarınız varsa verin. Çalmam, merak etmeyin. Benim çarım var. Hatta bu arkadaşlarını bana bile verebilir. 2 tane çarım var. Yani hiç çalma korkusuna kapılmayın. Çalırsam zaten neden çalayım? Niçin çalayım? Zaten güçlendirmek için alıyorum. Çalmak değil yani. Bunu da ben bir indireyim. Çık lan ortaya.
Oha.
Bakın. Şu anı çok seviyorum işte. Oradan vurma anını çok seviyorum. Oo.
Ya.
Lan. Şerefsiz ya.
Lan beni bir vuramadılar ezikler. Ha ben ölmedim ki. Aa, adam arkamdaymış. Şerefsiz diyerek hemen İnşallah video yarıda bitmez. Biterse çok özür diliyorum. Hiçbir şey demeden bittiği de oluyor. Bir de bana şuradan sıkıyor lan.